Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Göklerin Sırrı 3 Sonsuzluğun Sonu 1. sezon 12. bölümü oynuyoruz. Korku artık bir bahane değil. Lucifer, Ian ve David rotası var burada. Siz de gerçi yazıyorum başlıkları ama yine de bilmiyorum, okumazsınız, dikkat etmek istemezsiniz, uyarayım diye söyledim. Diğerleri de en kısa zamanda gelecek ama oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de açıklamalar kısmına bırakacağım linke tıklayarak oradan da takip edebilirsiniz. Ve son olarak canlarım, kanalımda artık katıl üyelikleri de aktif. Oraya özel içerik üretiyorum. Türkçesi olmayan interaktif oyunları Türkçe'ye çevirerek oraya yüklüyorum. Sizin de ilginizi çekiyorsa, izlemek istiyorsanız veya bana ve kanalıma destek olmak istiyorsanız üye olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. Evet, Viki ile devam edeceğiz. Şimdi bakalım neler olacak. En son orada bir savaş duyurusu yapıldı. Savaşacaklarını söylediler. Bölüm 12 dişe diş. Viki. Açıkçası Mikael'e biraz sinirlendim ben. Beelzebub'ı öldürdüğü için. Gerek yoktu öyle bir şeye. Yoktu yani. Ayakkabımın altında birkaç küçük taş sönük bir çatırtıyla yerinden koparak boşluğa yuvarlandı. Düşüşlerini izledim. Sonra etrafa bakındım. Nemli hava giysilerimin vücuduma ikinci bir deri gibi yapışmasına neden oluyordu. Şafak kanı. Kıyafet seçiyoruz. Gazap bakiresi, suikastçı. Merhamet azabı. Saf çelik. Bunu seçerim büyük ihtimal. Hepsini değil, şunu seçelim. Yanımdaki Lucifer. Yaptıklarının bedelini ödeyecekler.
Kesinlikle ödeyecekler. Casuslardan biri en büyük esir kampının Flave'de olduğunu bildirdi. Şefa Malum'a bağlılık yemini eden yeni köleleri buraya getiriyorlardı. Adayı geçiş noktası olarak kullanıyorlardı. Her yerde demir kafesler asılıydı. İçinde tarikat üyeleri ve karanlığın tanrısına boyun eğmeyi reddedenler tutuluyordu. Kafesleri tutan zincirler rüzgarda tıkırdadı ve kasvetli baskıcı bir melodi oluşturdu. Esirler neredeyse hiç hareket etmiyorlardı. Yorgunluktan hapishanelerinin dibinde yatıyorlardı. Parmaklıkların arasından görebildiğim tek şey cansız bir şekilde sarkan, zayıflamış uzuvlardı. Sessizce sürüklenen bir enkaz parçasından aceleyle inşa edilmiş bakımsız kulübelerden birinin çatısına da atladık. Sonra kendimizi öne doğru konumlandırdık ve kanatlarımızı omuz bıçaklarımıza bastırarak dikkatlice aşağıya baktık. Aşağıda sonsuz bir ölümsüzler sırası uzanıyordu. Bazıları su için sırada bekliyor, diğerleri damgalanmayı. Bütün melekleri öldürdüler. Bunu kimin görmesi gerektiğini biliyor musun? Şeytanın tahtı için verilen mücadelede cehennemde daha büyük bir zulüm olmadığını söyleyenler. Bu da aynı ölümsüzlerin işi. Tüm kötülüklerin cehennemden geldiğini mi söylüyorsun? Eğildik ve ileriye doğru koştuk. Çatıdan kayarak bir sonraki binaya atladık. Sen şeytansın, sen söyle. Lucifer dönüp bana baktı. Belki de şeytani bir kötülüğün var, o halde neden beni seviyorsun? Yüzü benimkine o kadar yakındı ki. Bir an için onu öpmek gibi cüretkar bir düşünce geldi aklıma. Sadece onu susturmak için, dudaklarından o sırıtışı silmek için. Çünkü sen benim yanımdasın. Aşağıda onlarla birlikte değilsin. Konuşmadık, yavaş hareket eden, zar zor ilerleyen kuyruğu izledik. Zaman zaman tiz ıslak bir tıslama sessizliği bozuyordu. Şefa Malum'un işaretiyle damgalanmış birinin sesi. Havayı ağır bir koku doldurdu, yanan et, kan ve keskin metalik bir koku. Boğazımı sıkıştıran bir koku, onlar için üzüldüm. Onlardan nefret ediyordum. Gördüklerim karşısında ne hissedeceğimi bilemedim. Çok şey yaşamışlardı. Annem diğer taraftan sessizce yaklaştı ve hemen çatıya yapıştı. Mahkumların görüş alanından uzak kalmak için çatıya karışarak.
Plana sadık kal. Asıl pislik biraz daha uzakta. O pisliğin fazla ömrü kalmadı. Lucifer anneme başını salladı ve aşağı atladı. Annem ona ağır bir bakış attı. Savaş bitse bile güçlü olmalısın. Özellikle de onunla birlikte olduğun için. Yüzlerce ölümsüz ikinizin sahip olduklarının peşinde olacak. Kadınlar onu yataklarına çekmek isteyecek, erkekler ise tahtını ele geçirmek isteyecek. Sen şeytana layık bir eşsin. Sence bu konuşmayı yapmak için uygun bir zaman mı? Hiçbir zaman uygun bir zaman yoktur. Önemli şeyler her zaman aceleyle söylenmek zorundadır. Sence bunu yapabilir miyiz? Bir grup aptalla başa çıkamıyorsak o zaman gerçekten ölmeyi hak ediyoruz demektir. Öyle demek istemedim. Savaşı kastettim genel olarak. Annem cevap vermekte acele etmedi ve tereddüt etmesi beni korkuttu. Bunu düşünme. Uzun zamandır ilk kez aniden gözlerimin içine baktı. Tesadüfen ya da geçiştirerek değil, kasıtlı olarak. Eragon ve benim söylediklerimizi unut. Tarikatı unut, gerçeği de unut. Şeyfa malum seni yakalarsa başını eğ. Sen öyle mi yapardın? Annem arkasını döndü ve bana bakmadan cevap verdi. Bu mühim değil. Sadece ölme Vicky. Lütfen ölme. Boğazımda bir düğüm vardı ama tek kelime etmeden yuttum. Annemi tanıyordum. Bir şey söylersem sadece benim hafızamdan yalvarışını silmek için bana kesinlikle vuracağını biliyordum. Uzakta kırmızı bir ışık parladı ve hemen söndü. Zamanı geldi. Çatıdan yuvarlandık ve avluya atladık. Muhafızlardan biri arkasını döndü ama çok geçti. Annem onun yüzünü yakaladı ve bir enerji patlaması kafatasını parçalayıp bir kan yumağına çevirdi. Kafesi tutan zinciri kırdım. Kafes çöktü ve mahkumlar çığlığı bastı. Kim bunlar? Üzgünüm. Parmaklıkların arasından uzandım ve ellerimi onların kaburgalarına bastırdım. Güçleri bana akmaya başladı. Acele et. Hayatta kalamayacaklar deniyorum. Neredeyse hiç güçleri kalmadı. Akış aniden durduğunda birazını almayı başardım. Askerler bize ulaşmıştı. Birini savuşturduk. Sonra bir diğerini. Sonra da üçünün bizi yakalamasına izin verdik. Üçüncünün.
Ayaklarım yerden kesildi, dikenler kanatlarıma saplandı ama kendimi savunmadım. Annemi de bağladılar. Bizi kampın içine sürüklediler, kanatlarımız yere sürtünüyordu. Bazı mahkumlar yüzlerini çevirdi, diğerleri ise acımasız bir ilgiyle izledi. İçimdeki her şey gerginlikten yanıyordu. Nerede saklanıyorsun? Bizi nereye götürdüklerini merak ederek heyecanla önüme baktım. Hadi beni içeri alın. Gardiyanlar sütunların önünde durdu ve bizi içeri çekmek için emir bekledi. İşte başlıyoruz. Görünmezlik perdesinden geçerken bir titreşim ve hafif bir ürperti hissettim. Görünmezlik perdesi alanı dışarıdan görünmez hale getirir. Hapishane kampının müdürü oradaydı. Korkak. Onun önünde diz çöktürüldük. Kanatları uzun süredir uçmamış bir kuşunki gibi koyu renkli ve pürüzlüydü. Gözleri küçüktü ve tedirgindi. Sürekli etrafına bakınıyor ve bizi endişeli bir bakışla izliyordu. Sen cesursun ya da aptalsın. Ayağa kalktı ve bize doğru bir adım attı. Kim olduğumu biliyor musun? Biliyoruz. Burada olmamızın sebebi sensin. Boynundaki işarete bakılırsa Şef Malum'un evcil hayvanısın. İblis sanki kendi bağlılığından zevk alırmışçasına parmağını yanağının üzerinde gezdirdi ve gülümsedi. Neredeyse zıplayarak yaklaştı ve üzerime eğildi. Bu zavallı cılız ölümsüzleri kurtarmayı mı umuyordun? Ha? Direniş örgütünün tüm gücü bu kadar ise Şef Malum çoktan kazanmıştır. Beni saçımdan yakaladı ve başımı geriye doğru çekti. Yüzü benim yüzümün hemen üzerindeydi. Bir düşün. Sesi heyecandan titriyordu, neredeyse histerik bir haldeydi. Seni çarmıha gerip onun ayaklarının dibine serdiğimde Şefa Malum beni cömertçe ödüllendirecek. Senin neyin var? Beni ona getiren askere baktı. Ona vurdun mu? Asker hızla başını salladı. Onca eğitimden sonra bile ölümsüzleri saklamak benim için hala zor. Ne diyorsun sen? Demek istediğim işin bitti. Başımı kaldırdım, çenemden ve boynumdan kan akıyordu. Ama artık acı hissetmiyordum. Sadece zor nefes alıp vermenin ağırlığını hissediyordum. Gerçeği saran örtü, eski kurumuş bir deri gibi soyuldu. Onları ortaya çıkardı. Her yerde, çatılarda, harabelerin arasında, kafeslerin gölgesinde, bir dizi mahkumun arasında ve hatta görünmezlik perdesinin içinde bile.
Bazıları tek başlarına duruyordu, bazıları gruplar halindeydi. Direniş tarikatı üyeleri senkronize ve sessizce kampı doldurdu. Aniden Sabnak'ın yakası sertçe çekildi, biri onu ensesinden kaldırdı, salladı ve o çaresizce hırıltılı nefesler alarak asılı kaldı. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen nasıl? Şimdi farklı bir konu hakkında konuşalım. Annem kalkıp bana yardım etti. Bunu nasıl yaptın? Bu adaya ayak bastığımız andan itibaren sadece tarikat üyelerinin enerjisini değil, onları da saklıyordum. Varlıkları kefende, havada, kanatlarımın hışırtısında kaybolup gidiyordu. Her zaman yakınımdaydılar. Onlar içimde bir sır, bir zehir, bir koz gibi taşıyordum. İlk başta doğanın sağladıklarıyla kendimi ayakta tuttum ama Falev ölmüştü, yanmış tükenmiş, yaprakları ve yaşamı yok olmuştu. Bu yüzden mahkumlardan enerji almak zorundaydım. Ve böylece buraya geldik. Kampın her bölümünde, en uzak köşelerde, muhafızların arkasında, görünmezlik perdesinin içinde, baş kötü adamın burnunun dibinde. Tüm mahkumları yanına alamazsın, ha? Alamazsın. Sayıları çok fazla, seni bulacağız. Onlar için gelmedik. Arkamı dönüp elimi kaldırdım ve yumruk yaptım. Aynı anda tarikatın tüm üyeleri tek bir vücut gibi hareket etti. Mükemmel bir uyum içinde hassas bir darbe indirdiler. Şefe Malum'un işaretini taşıyan tüm ölümsüzler bir anda yere yığıldı. İstisna olmadan. Bir zamanlar bizim tarafımızda olanlara bile merhamet göstermedik. Fanatikler, yeni saf değiştirenler ve tarikata ihanet edenler hepsi öldü. Ve böylece Şefa Malum'un en büyük kamplarından biri de ortadan kaldırıldı. Onun gelecekteki ordusu olabilecek herkesle birlikte. Sabnak sanki olanların boyutunu yeni kavramış gibi titreyerek boğuk bir çığlık attı. Sen kendi adamlarını öldürdün. Bazen iyinin gelmesi için kötülük gereklidir. Onlar için üzülüyorum ama bu bir savaş. Buna şaşırdı mı? Bundan kaçınabilseydim. İnanmayacaksın ama ne kadar kötü şeyler yaparsam o kadar iyi. Ve sen bunun için mükemmel bir aletsin. Merhamet yolu. Sana zarar vermek istemiyoruz.
Sabnak acı bir gülümsemeyle bir anlığına kendine güvenini geri kazandı. Tüm mahkumları öldürdünüz. Acı içinde şiddetle bağırdı, kafası kukla gibi sallandı, salyası yakasına sıçradı. Yapmak zorundaydık ama senin ölümün hiçbir işe yaramaz. Bu yüzden bize bildiğin her şeyi anlatmalısın. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Maalesef bize aksini söylediler. Lucifer iblisi yere yapıştırdı ve yüzüne baktı. Sabnak uludu ama Lucifer durmadı. İşkence Sabnak çöküp çığlık atana kadar devam etti. Söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim. Sadece durun. İlk doğan meleklerin hepsini öldürmedin. Diğerleri nerede? Şionya, Şefamalum'u onu bağışlamaya ikna etti. Devam et. Astrea dünyada. Şefamalum'un ona neden ihtiyacı var? Bilmiyorum. Ama bir şey biliyorum. Biliyorum, Morta'yı ele geçirdi. O, ona bağlılık yemini mi etti? Hayır, onu arenada tutuyorlar ve Şefamalum'a hizmet etmeyi reddedenleri ona atıyorlar. Morta'yı yenersen özgür kalırsın ama şu ana kadar bunu başaran kimse olmadı. Açlık çok kızacak. Arenayı kim yönetiyor? Torendo. Tabii ki. Lucifer Sabnak'ı yere itti. Onunla ilgilenmemiz lazım. Sabnak ellerini göğsüne bastırarak inledi. Kan ve tükrükle ıslanan dudakları titreyerek zar zor duyulabilir bir dua fısıldadı. Merhamet edin. Onun kaderi ne olacak? Onu öldür, ona merhamet et, seçimi diğerlerine bırak. Onu öldürmeyin. Sabnak yere düştü ve bana doğru sürünerek geldi. Botuma yapıştı ve onu öpücüklerle kapladı. Titriyor ve korkudan terliyordu. Aşağılanmış hıçkırıklar arasında durmadan fısıldıyordu. Merhametin sınırsız, tapınmam gereken kişi sensin. İğrenç. Yeter. Çenesine hızlı bir tekme attım. Öfkeyle değil, sadece tiksintiyle. Ölü bir fareyi bir kenara atar gibi. Lucifer Sabnak'a doğru eğildi ve küçümseyerek sırıttı. Sen benim kadınımın ayakkabılarını yalamaya bile layık değilsin. Kampı terk ettiğimizde unutulmuş mezarlıklarda hüküm süren, kuşların bile haçların üzerine konmaya cesaret edemediği türden ürpertici bir sessizlik çökmüştü. Vox Şeffa Manastırı. Uzun, keskin kenarlı ve çentikli, kaba bir şekilde oyulmuş ahşap bir masaya oturdum. Hareket ettiğimde yıpranmış yüzey avuç içlerimi ve dizlerimi çizdi, giysilerim kıymıklara takılıyordu. Karşımda Yüce Efendi sessiz ve hareketsiz oturuyordu. Beni yakından izliyor, sabırla sonunda yemeğe başlamamı bekliyordu.
Ona hafif bir şekilde gülümsedim. Önünde ekmek ve su, bir ısırık al ve bir yudum iç. Rol yapmana gerek yok. O taşı çiğnemek imkansız. Yemeği tükürme isteğine direndim ve sertçe başımı salladım. Çünkü bu dünyaya hiçbir şey getirmedik ve hiçbir şey götüremeyeceğimiz kesindir. Yiyecek ve giyeceklerimiz varsa bununla yetinelim. Burada sigara içemezsin süvari. Bunu daha önce konuşmuştuk. Sigara açlığı bastırır. Yüce Efendi'nin dudakları beyazladı ama hiçbir şey söylemedi. Ya Yüce Efendi, Yüce Efendi, Yüce Efendi sıkıldım. Bir çocuk koridordan uçarak geldi, havada takla attı ve bir gürültüyle meleğe çarptı. Sana defalarca söyledim, Şeffa tapınağında uçmak yasak. Çocuğun minik ellerini büyük ve buruşuk elleriyle dikkatlice kavradı. Bu mührümü açan çocuk, senin kurtardığın çocuk. 4 yaşındayım, 4. Beş parmağını da uzatarak zaferle elini öne doğru uzattı. Şimdiden bu kadar büyümüş. Geri dön ve yerde yürü, kanatlarını kullanma. Tamam. Tiyatral bir şekilde kamburunu çıkardı ve küçük çıplak ayaklarını yere vurarak sanki alçak gönüllülüğünü vurgulamak istercesine ağır adımlarla uzaklaştı. Genelde duvarlarımızın içine yabancıların girmesine izin vermeyiz. Parmakları arasında yanan sigarayla aşağı yan gözle baktı. Anlıyorum, düzeni bozmak istemedim. Ziyaretim süvarilerle önceden kararlaştırılmamıştı. Onu burada ziyaret etmek zorundaydım. Vox Şefa melekleri senin savaşına sürüklenmemelidir. Bu duvarların dışındaki hayat bizi ilgilendirmez. İsteseniz de istemeseniz de korkarım ki ilgilendiriyor. Yüce Efendi masadan kalktı ve ellerini dua eder gibi birleştirdi. Neden burada olduğunu sorabilir miyim? Şefa malum Morta'yı rehin tutuyor. Açlığın sigarasının kür rengi ucu pantolonuna düşerek beyaz bir iz bıraktı. Ama o bunu fark etmedi bile. Bu olamaz. Hayat hanesi ile savaştan sonra zayıfladığınızı biliyorum ama tarikatın size ihtiyacı var. Bize yardım eder misiniz? Açlık yumruğunu sıktı ve bakışlarını yavaşça bana çevirdi. O nerede? Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.